Fatma'nın kalbi o kara kutuyu gördüğü anda sıkıştı. Kocası Ahmet kutuyu masaya koyarken gülümsüyordu. Ama Fatma'nın içindeki ses haykırıyordu: bu masum bir hediye olamaz. O kara saat parlak derisiyle masada yılan gibi kıvrılmış bekliyordu. Ahmet'in doğum günü her zaman sade geçerdi, bir akşam yemeği. Belki bir pasta. Annesi babasından bir kart. Ama bu. Bu yanlıştı. Her hücresi tehlike çığlıkları atıyordu o lüks kutuya bakarken. Çünkü annesi babası zar zor geçiniyordu. Bırak lüks bir saati. Market alışverişini bile zor karşılıyorlardı. Ben Fatma Yılmaz. İnsanları okumakta her zaman usta oldum. Bu yetenek, Ahmet'le on beş yıllık evliliğimde ve birlikte kurduğumuz evsizler barınağındaki sayısız etkileşimde beni kurtardı. Ama o Ekim akşamı, mütevazı mutfağımızın masasında tabakları toplarken, sezgimin kendi ailemi hedef alacağını hiç beklememiştim. Ahmet, verandadan orta boy bir kutu taşıyarak girdi. "Senin için paket," dedi. Gönderen adresi annem babamın el yazısını taşıyordu. Ama o dikkatli harflerde bir gariplik vardı. Ellerimi havluya silip izledim onu masaya koyarken. "Olağan dışı," diye gülümsedi Ahmet. O çocuksu tebessümüyle hala kalbimi hoplatıyordu. Yarın doğum günüm. Belki sonunda bana ısındılar. Onun iyimserliğini paylaşmak istedim. Ama sırtımda bir ürperti dolaşıyordu. Annem babam hediye veren tipten değildi, ilgisizlikten değil. Sadece imkanları yoktu. Hala faturalarını gizlice ödüyor. Ahmet'e söylemiyordum ki gururları incinmesin. "Aç bakalım," dedim. Sesime zorla bir hafiflik katarak. Ahmet bandı kesti. İçinden zarif bir kara kutu çıktı. Kağıtların arasında. Sıradan bir kutu değil. İçindekini görmeden bile para kokan cinsten. Kapağı kaldırdı ve ikimiz de donduk.
Saat muhteşemdi. Simsiyah kadran. Yumuşacık deri kayış. Altın detaylar mutfak ışığını yakalayıp parlıyordu. Ahmet ıslık çaldı. Fatma. Bu. Bu hata olmalı. Ama ben çoktan geriye çekilmiştim. Ellerim titriyordu. Dokunma ona. Ne? Şaşkın bakışıyla döndü. Sesimdeki keskinliğe anlam veremeyerek. Lütfen kutudan çıkarma. Zihnim hızla çalışıyordu. Markayı tanıyordum. Geçen ay şehir merkezindeki butiğin önünden geçerken şakalaşmıştık. Vitrindeki bir saatin aylık ev kredimizden fazla ettiğine. Fatma. Korkutuyorsun beni. Sadece bir saat. Sadece saat değil. Karşısındaki sandalyeye çöktüm. O parlak nesneye patlayacakmış gibi bakarak. Ahmet. Annem babam kira ödeyemiyor. Geçen hafta annem arayıp bakkala para istedi. Babamın emekli maaşı gelene kadar. Ahmet'in kahverengi gözlerinde anlayış belirdi. Peki nereden aldılar? Tam olarak. Telefonumu çıkardım. Parmaklarım karışarak markayı aradım. Fiyat ekranda belirince arkama yaslandım. dört bin dolar. Ahmet. Bu saat dört bin dolar. Masadan uzaklaştı. Kutu zehirli bir şeymiş gibi. Bir açıklama olmalı. Belki biriktirdiler. Piyango kazandılar. Bana söylerlerdi. Sesim hissettiğimden daha sakin çıktı. Ve kutudaki fiş bandına bak. Dün tarihli. Dün almışlar. Sessizlik çöktü. Saat aramızda bir suçlama gibi duruyordu. Küçük evimiz. Gıcırdayan döşemeleri ve sürekli esintisiyle o lüksü alaya alıyordu. Kurduğumuz her şey hayatımız. Barınağımız. Toplumdaki itibarımız birden kırılganlaştı. Ne yapacağız, diye sordu Ahmet en sonunda. Gözlerine baktım. Kendi korkumu yansımış gördüm. Nereden geldiğini bulacağız. Çünkü ya annem babam tehlikeli bir şeye bulaştı ya da... Cümleyi bitiremedim. Ya da zaten batmışlar, diye tamamladı kasvetle.
Kutuya uzandım. Saate dokunmadan. Ve altındaki küçük kartı fark ettim. Titreyen parmaklarla çıkardım. Yüksek sesle okudum. Barınaktaki emeğin için bunu hak ediyorsun. Kelimeler dokunaklı olmalıydı. Ama kanımı dondurdu. Çünkü annem babam barınağa gönüllü olmaya başlayalı üç ay olmuştu ve biri zaten emeğin binlerce dolarlık hediyeyi hak ettiğini düşünüyordu. Fatma, dedi Ahmet sessiz ama kararlı. Sonraki adımı dikkatli atmalıyız. Kutuyu özenle kapattım. Hangi oyunsa? Biz zaten taşlardık. Soru. Annem babam oyuncu mu yoksa piyon mu? O gece uyku tutmadı. Ahmet'in düzenli nefesini dinleyerek yattım. Zihnim olasılıklarla çalkalanıyordu. Sabah üç pes edip çalışma odasına süzüldüm. Dizüstünü açtım. Korku büyüyerek. Saat markasının sitesi en kötü korkularımı doğruladı. Mutfaktaki model Karadeniz siyah edisyon üç bin beş yüz dolardı. Sınırlı üretim. Sadece yetkili satıcılardan. üç bin dolar üstü alımlarda kimlik doğrulaması zorunlu. Bu, mağazadan impulsif bir alışveriş değildi. Sonra banka sitemize girdim. Annem babama yardım ettiğim hesaba. Otomatik transferler iki yüz lira faturalara. yüz elli lira telefona zamanında yapılmıştı. Ama geçen hafta annemin bakkal parası istediği nakit çekimi vardı. Maaştan maaşa yaşıyorlardı. Her zamanki gibi. Sen de mi uyuyamadın? Ahmet kapıda belirdi. İki fincan kahveyle. Saatin uygunsuzluğuna rağmen. Bak şuna. Ekranı döndürdüm. Bu saat kimlik doğrulaması gerektiriyor. Kredi kontrolü. Her şey. Fincanları bıraktı. Omzumun üstünden okudu. Yani ya annenin babanın birden mükemmel kredisi ve dört bin lirası var ya da biri onların adını aldı. Tarayıcıyı küçültüp yeni arama açtım. Hatırla mı? Babam barınakta yarı zamanlı iş için yardım istediğinde. Üç ay önce. Emeklilikte aktif kalmak. Topluma katkı için dediler. Barınağın gönüllü veri tabanını açtım.
Yemek dağıtımında çalışıyorlar. Haftada yirmi saat. Hep birlikte. Mutfak ya da depo alanında. Fatma. Ne düşünüyorsun? Tam dönüp yüzüne baktım. Ya biri yaklaştıysa? Para teklif ettiyse bir şeye göz yummaları için ya da aktif katılmaları. Annen baban yapmaz. Durdu. Yeniden düşündü. Aslında. Yeterince çaresizse. Daha önce çaresiz kaldılar. İki kış önce ısınma bozulduğunda hatırla. Başka bir dosya açtım. Tamiri ödemek istedim. Ama reddettiler. Kendileri hallederiz dediler. Bir hafta sonra düzelmişti. Ev sahibi sonunda el attı dediler. Ama ev sahipleri genelde yeni yüksek verimli sistemlere para vermez. Ahmet'in çenesi gerildi. O zaman bile birinden para mı aldılar sence? Gönüllü programına döndüm. Annem babamla eşleşen isimleri not ederek. Çoğunu tanıyorum. Başından beri iyi insanlar. Ama üç yeni gönüllü var. Annem babamla aynı zamanda başlayan. Babamın yeni arkadaşı dahil. Ahmet sandalye çekti. Adı neydi? O gıda tedarik şirketi sahibi. Parmaklarım klavyede dondu. Mehmet Kaya. Babam geçen ay ondan bahsedip duruyordu. Gerçek girişimci. Çalışan aileleri anlıyor diyordu. Ve Kaya'nın şirketi yemek kontratımıza teklif vermedi mi? Parçalar mide bulandırıcı bir netlikle oturdu. Barınağın bekleyen kontratlar dosyasına gittim. İşte oradaydı. Taze hasat çözümleri. İki hafta önce sunulmuş. Mevcut tedarikçiden yüzde otuz düşük teklif. Ahmet. Rakamlar tutmuyor. Mevcut yemek maliyetlerini karşılaştırmak için açtım. Taze hasat organik. Yerel kaynaklı yemekleri mevcut standarttan yüzde otuz ucuza teklif ediyor. İmkansız. Eğer yemek iddia ettikleri gibi değilse. Hasta hissettim. Ve yeni tedarikçiye kim kefil olur? Kim kurula güvenebileceklerini söyler? Yemek dağıtımında doğrudan çalışan gönüllüler. Ahmet'in yüzü soldu. Annen baban. Taze hasat sitesine gittim.
Profesyonel yapılmıştı. Gülümseyen çiftçiler fotoğrafları. Tertemiz sebzeler. Beslenme dürüstlüğü vaatleri. Ama domain dört ay önce kaydedilmişti. İş adresi şehrin dışındaki sanayi parkında bir birim. Teklif belgelerini görmeliyiz, dedim. Paylaşılan sürücüye erişerek. Teklif kapsamlıydı. Fazla mükemmel. Üç hayır kurumundan referans. Sağlık Müdürlüğü sertifikaları. Sürdürülebilirlik taahhüdü. Ama bir şey rahatsız ediyordu. Yeni sekme açıp referans kurumlarını aradım. İkisinin sitesi Taze Hasat'inkine benzerdi. Aynı stok fotoğraflar farklı filtrelerle. Metinde aynı gramer tuhaflıkları. Ahmet, sesim boğuk çıktı. Bu referanslar gerçek değil sanırım. Yaklaşıp hızlı okudu. Üçüncüsü meşru. Nehir kıyısı topluluk mutfağı. Yöneticisini tanıyorum. O zaman arayalım. Saate baktım. Sabah dört kırk yedi. Şimdi erken. Ama ilk iş. Hayır. Ahmet'in tonu kararlıydı. Elimizi belli etmeyiz. Eğer annen baban bulaşmışsa. Yanlış hamle her şeyi kötüleştirir. Sandalyeye yığıldım. Ağırlık eziciydi. Kurul teklifi salı görüşecek. Eğer geçerse, savunmasız insanlara şüpheli yemek yedireceğiz. Biri farkı cebe indirecek. Ellerini yumruk yaptı. Fatma. Bu barınağı insanları yardım için kurduk. Zarar için değil. Biliyorum. Dizüstünü kapattım. Kanıta daha fazla bakamadan. Ya yanılıyorsam? Ya hepsi meşruysa ve ben paranoyak? Kollarını sardı. O zaman sessizce araştırırız. Her şeyi belgeler. Sezgilerinin yanlış olmasını dileriz. Ama derinlerde biliyordum ki yanlış değildi. O saat hediye değil. Annem babamın vicdanına peşinat idi. Ve neye razı oldularsa. Durdurmak için zamanımız tükeniyordu. Hatıra. Pazartesi kurul hazırlığı sırasında vurdu. Üç ay önce. Pazar akşam yemeğinden sonra babam beni köşeye sıkıştırmıştı. Alışılmadık bir heyecanla barınaktaki yeni arkadaşından bahsederek.
Mehmet Kaya gıda işini avucunun içi gibi biliyor, demişti. Bulaşıkları kurularak yardım ederken annem Ahmet'le T V izliyordu. yirmi yıldır içinde. Çiftlikler, işleme tesisleri, bütün bağlantılar. O zaman dikkatim dağınıktı. Zihnen hibe başvurularını gözden geçiriyordum. Ama nazikçe yanıt verdiğimi hatırlıyordum. Güzel. Baba. Geri vermek istiyor. Biliyorsun. Seninki gibi kurumlara kaliteli yemekleri daha iyi fiyata sunmak. Babam durmuş. Kelimeleri dikkatle seçmişti. Belki tanışmalısın. Barınağa para tasarrufu yaptırabilir. Şimdi. Konferans odasında Ahmet ve operasyon müdürümüz Emine ile otururken. O konuşma uğursuz bir tona bürünmüştü. Kurul yarın toplanıyor, diyordu Emine. Agenda kopyalarını masaya kaydırarak. Taze hasat çözümleri madde dört. Annen baban bu teklifi şampiyon gibi savundu. Gerçekten kurumun savunucusu oldular. Ahmet gözüme çarptı. Toplantıyı normal ilerletmeye. Kanıt toplarken razı olmuştuk. Emine. Taze hasat şartlarını tekrar geçebilir misin? Tabii. Karşılaştırma tablosunu açtı. Mevcut tedarikçi yemek başına dört virgül yetmiş beş lira. Taze hasat üç yirmi beş T geliyor. Daha taze malzemeler. Çeşitlilik. Özel teslimat aralıkları vaat ederek. Kulağa gerçek dışı geliyor, diyebildim. Emine güldü. Ben de öyle düşündüm. Ama baban Mehmet Kaya'yı geçen ay site ziyaretine getirdi. Çok profesyonel. Düşük fiyatı. Yüksek kaliteli tedarikçilerden artan stokları alarak açıklıyordu, restoranlar fazla sipariş veren. İptal edilen cateringler. Yoksa ziyan olurdu. Midem döndü. Makul. Hatta asil görünüyordu. Ama gıda güvenliği yönetmeliklerinden yeterince anlıyordum ki kırmızı bayraklar görüyordum.
Gıda taşıma prosedürleri. Nakil sırasında sıcaklık kontrolleri için belge verdi mi, diye sordu Ahmet. Her şey. Emine kalın bir dosya çıkardı. Sertifikalar, sigorta, araç inceleme raporları. Annen baban titizdi. Her şeyi görmeden onaylamazlardı. Emine gittikten sonra Ahmet'le şaşkın sessizlikte oturduk. Ya annem babam tamamen kandırılmıştı ya da karmaşık bir aldatmacanın aktif parçası. O akşam annemi aradım. Sesimi sıradan tutmaya çalışarak. Hey! Yemek programında harika iş çıkardığınızı duydum. Ah canım. Harika hissettiriyor. Kendimizi yararlı hissediyoruz. Sıcaklığı göğsümü sızlattı. Mehmet büyük nimet. Detroit'te Gıda Bankası yönetmiş biliyor musun? Ailelerin ihtiyacını gerçekten anlıyor. Harika. Anne. Dosyaları güncellerken fark ettim. İkiniz Mehmet'le aynı hafta başlamışsınız. Önceden tanıyor muydunuz? Duraklama. Fazla uzun. Hayır tatlım. Mutlu tesadüf. Neden soruyorsun? Sebepsiz. İlginç zamanlama. Zorla güldüm. Ahmet saati çok beğendi. Çok cömertti. Saat mi? Şaşkınlığı gerçek gibiydi. Hangi saat? Kanım dondu. Doğum günü hediyesi. Kara saat. Fatma canım. Biz Ahmet'e kart gönderdik. Yarın ulaşır. Bizim taraftan posta yavaş bilirsin. Hangi saatten bahsediyorsun? Paket karışmasını mırıldanıp kapattım. Ellerim titriyordu. Ya anne Oscar'lık yalan söylüyordu ya da biri annem babamın adına o saati göndermişti. Ahmet beni mutfak zemininde kutuya bakarak otururken buldu. Fatma. Saat hakkında bilmiyor. Ona baktım. Ahmet. Biri annem babamın adına dört bin dolarlık saat göndermiş ve onlar habersiz. Eğildi yanıma. O zaman. Kapı zili kesti. Bakıştık. dokuz U geçmişti. Sıradan ziyaretçi için geç. Ahmet açmaya gitti. Ben saati aceleyle dolaba tıktım.
Fatma. Ahmet'in sesi gergindi. Kardeşin geldi. Kardeşim Burak girişte duruyordu. Altı aydır görmemiştim. Son işini kaybedip borç istediğinden beri. Şimdi farklı görünüyordu. Yeni kıyafetler. Taze tıraş. Zorlanmış bir enerji. Selam abla. Gülümsemesi gözlerine ulaşmıyordu. Annem babam barınakta çalışıyor diye duydum. Herkes nasılsa diye uğradım. Saat dokuz otuz. Burak. Evet. Gündüz çalışıyorum artık. Kendini içeri davet etti. Oturma odasını tarayarak. Güzel yer. Lo olsa da. Barınağın yeni yemek kontratı geçerse yükseltebilirsin bence. Yılda kırk bin lira tasarruf diye duydum. Ahmet yanıma yaklaştı. Nereden biliyorsun? Burak'ın sırıtışı genişledi. Dünya küçük. Değil mi? Mehmet'i eskiden tanırım. Harika adam. Birçok hayır kurumuna masrafları optimize etmede yardım ediyor. Öyle mi? Sesimi düz tuttum. Peki taze hasat çözümleriyle tam bağlantın ne? Burak. Bir an maskesi kaydı. Sonra yüksek sesle güldü küçük alanda. Aileye bakıyorum sadece. Abla. Mehmet ayağa kalkmama yardım etti. İş buldu. Hayır kurumlarına yardım etmekten bahsedince seni düşündüm. Annem babamın gönüllü olmakla ilgilenebileceğini söyledim. Bağlantı kurarlar. Annem babamı buna mı soktun? Neye soktum? Topluma yardım. Kız kardeşinin barınağına para tasarrufu. Herkes kazanır. Fatma. Karmaşıklaştırma. Çık dışarı. Ahmet'in sesi çelik gibiydi. Şimdi. Burak ellerini kaldırdı alaycı teslimiyetle. Tamam. Tamam. Ama düşün abla. Salı kurul toplantısı barınağı değiştirebilir. Daha fazla program parası. Daha fazla yardım. Hepsi kaliteli yemek daha iyi fiyata sayesinde. Kapıda durdu. Ah! Ahmet'e mutlu yıllar.
Hediyeyi beğendi umarım. Kapı kapandı. Ezici sessizlik kaldı. Saat. Kontrat. Annem babamın katılımı, hepsi Burak ve Mehmet Kaya'ya bağlanıyordu. Fatma, dedi Ahmet sessizce. Yarın bunu durdurmalıyız. Telefonumu çıkardım. Gerçeği ortaya çıkarmak ve hem barınağı hem annemi babamı kardeşimin sürüklediği plandan korumak için yirmi dört saatten az zamanımız vardı. Saat dolapta gizli. Salı toplantısına kadar tik tak eden bomba gibiydi. Salı sabahı mevsim dışı yağmurla geldi. Karanlık ruh halime uyarak. Ahmet'le pazartesi kanıt toplamıştık, taze hasatın şüpheli deposu fotoğrafları. Paravan şirket belgeleri. Ve en mahvedici. İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nden Mehmet'in kaydının olmadığı rapor. Ama yağmur camlara vururken. Kurul odasında oturduk. Yüzlerimiz ifadesiz. Emine sunumu bitiriyordu. Taze hasat teklifini oylayalım mı? Mehmet Kaya kapıda belirdi. Davet edilmiş gibi. Sadece destek için geldim, dedi sırıtarak. Annem babam yanında. Gergin ama kararlı. Babam konuşmaya başladı. Bu şirketi öneriyoruz çünkü. Durun, dedim. Sesim odada yankılandı. Telefonumu çıkarıp ekrana yansıttım. Referanslar sahte. Şirket domaini yeni. Ve bu saat annem babamın adına gönderilen rüşvet. Odada kaos koptu. Mehmet'in yüzü soldu. Yalan. Ama kanıtlar ekranda akıyordu. Annem babam şok olmuş gibiydi. Ama gözlerinde bir parıltı vardı. Toplantı dağıldı. Polis çağrıldı. Mehmet kaçmaya çalıştı. Ama Ahmet engelledi. O gece gerçek ortaya çıktı. Burak Mehmet'le ortakmış. Barınakları dolandırarak para sızdırıyormuş. Annem babam kandırılmış. Ama şüphelenince gizlice kaydetmişler. Seni korumak için sustuk, dedi annem. Gözyaşları akarken. Ama ihanet acısı derindi. Burak'ın yüzleşmesi. Ailemizin dağılması hepsi bir saatin bedeliydi.
Fatma'nın intikamı sessiz başladı. Her gece. Kanıtları toplayarak. Savcıya vererek. Ama asıl intikam Burak'ı mahkemede yüzleştirmekti. Senin için değil, dedim ona. Zarar verdiklerin için. Mahkeme günü. Burak zincirli. Mehmet yanında. Kanıtlar eziciydi. Annem babamın kayıtları. Benim belgelerim. Burak gözyaşlarıyla itiraf etti. Affet beni abla. Ama affetmek zordu. Yıllar sonra. Barınak güçlendi. Ama kalp yaraları kaldı. İntikam tatlı değildi, sadece gerekliydi. Sessizlik. İhanet, hepsi bir saatin gölgesinde. Ama hayatta kalmak. İşte o en büyük zaferdi.